Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından 4-5 gün önce bir olayla ilgili sorusunu yöneltiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahatsız ve hasta yatağında yatıyor. Ve bu durumda not almak için veya bir şeyler yazdırmak için birini çağırıyor. Ve tabii ki not almak üzere işte ama bu nota güya Hazreti Ömer radıyallahu anhu engel oluyor. Yani Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hasta döşeğinde, tabiri caizse çünkü bu olaydan 4-5 gün sonra yanılmıyorsam vefat etti. Yani ölüm döşeğinde bir not almak için bir şeyler istiyor. Ve büyük ihtimalle Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun halife olmasıyla ilgili bir vasiyette bulunacak. Bu iddia bu şekilde. Evet, bu ilk soruyu Mürebbi Raşit Bey'e yöneltmek istiyorum. Bu olayın ne kadar doğruluğu var? Bunu açar mısınız, açıklar mısınız efendim?
Bismillahirrahmanirrahim. Cengiz Bey, Hristiyanlara baktığımız zaman Hristiyanlar bir yanılgıya düştüler. O yanılgı neydi? <clears throat> Hazret Adem Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala halife tayin ettiği zaman Kur'an-ı Kerim'de de var, diğer kutsal kitaplarda da var. Hazret Adem Aleyhisselatü Vesselam bir hataya düştü. Şimdi hataya düştükten sonra Allah-u Teala onun ne diyeyim, ona bağışladı, onun ne diyeyim, affetti, merhametini indirdi, bir sürü bereketler verdi. Ama Hristiyanlardaki sorun şu, onları Hazret Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın, Allah'ın o zamanki halifesi Hazret Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı hatanın peşini hiç bırakmazlar. Hep bugüne kadar, bugüne dek 2000 sene, 3000 seneden beri onlar hep efendim Adem hata işledi, Adem hata işledi, Adem hata işledi ve Hazret Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın topladığı bereketler ve rahmetlerden hiç bahsetmezler. Şimdi eğer biz Müslüman olarak da Allahu Teala tarafından bu ümmet için halife tayin edilen bu mübarek zatların diyelim ki bazı hatalar vardı, işte farz edelim. Eğer onların peşine düşersek, ki Kur'an-ı Kerim kendisi de diyor ashab-ı kiramla ilgili ki onların bazı şu hata oldu, bu hata oldu ama Kur'an-ı Kerim bunların hepsine rağmen diyor ki Allahu Teala onlardan razı oldu. Razi Allahu anhum ve razuan. Allah onlardan razıydı, onlar da Allah'tan razıydılar.
Peki ve bu konuyla ilgili onlarca ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Allah-u Teala diyor ki alzamahum kalimat takva. Onlar takvanın ehliydiler. Allah-u Teala onların kalplerine takva yazdı ve içlerinde takva vardı. Muhammedur Resulullah vellazina ma'ahu eşiddâhu alel kuffâri ruhamâhu beynehum tarahum ruk'an succadan yaptagûna fazlan minallahi ve rizvana. Bu ayette Allah Teala diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun yanındakiler, onun bu ashabı, onunla beraber olan bu müminler, onlar diyor sen onlara kafirlere karşı çok sert iken aralarında çok merhametlidirler. Niye böyle dedi? Ki bazı ileride bazı insanlar çıkacaklardı. Bazı olaylardan dolayı efendim aralarında sanki kavgaları vardı da çok sert davranırlardı gibi iddiada bulunacaklar. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala dedi ki hayır, kafirlere karşı sert idiler veya sertler ama aralarında çok merhametlidirler. Aralarında öyle kalp yumuşaktırlar. Ve diyor ki onların <clears throat> Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e olan itaatı, yani diyor ki onların rükuleri ve secdeleri, yani ileri derecedeki ve itaat sadece Allah'ın lütfunu ve onun rahmetini dilediği içindir. Başka bir gaye gütmezler. Başka bir sebepten dolayı itaatin başka bir sebebi yoktur. Şimdi maalesef daha sonra Ashab-ı Kiram'dan sonra bazı gruplar çıktı. Onlar sanki Ashab-ı Kiram'ın hata, eğer bir hatalar olduysa o hatalarını aynen Hristiyanlar gibi sık sık vurgularlar, sık sık vurgularlar. Ve nasıl ki Hristiyanlar Hazreti Adem'e inen Allah'ın rahmetlerinden bahsetmiyorlarsa bunlar da hiç bu insanlar da hiç bahsetmezler. Bu mümine yakışan bir davranış değildir. Şimdi <clears throat> gelelim efendim, bu genel olarak ben size bunu söyledim ki genel olarak bir müminin tavırı Allah'ın onlarca ayet-i kerimesinde ben onlardan razı, onlar benden razı dedi insanlar konusunda böyle olmaması lazım. Onlardan eğer bir hata olduysa, meydana geldiyse onların hatalarını vurgulamak bir mümine yakışmaz. Herhangi bir, bakın herhangi bir kutsale olan sevgimiz, mesela diyelim Hazreti Ali'ye olan sevgimiz, eğer sadece padişah bir kutsale karşı kinlenmemize neden oluyorsa o sevgiye, yani o sevgi sevgi değil. Bırakın size başka bir kutsale kinlenmemiz, eğer herhangi bir kutsale olan sevgimiz başkalarının ayıplarını aramaya, onların ne diyeyim, cımbızla böyle arayıp çıkarmaya bize eğer teşvik ediyorsa o sevgi sevgi değildir. Bunu anlamamız lazım. Gelelim efendim bu hadiseye. Bu diyorlar ki Buhari'de bir hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından aşağı yukarı Pazartesi günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Perşembe günü bu hadise oldu, yani 4-5 gün önce. Ve hadise nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastadır. Şiddetli bir şekilde, yani bayağı ağır hastadır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu rahatsızlık esnasında diyor ki bana yazmak için bir şey getirin. Ben size bir şey yazdıracağım. Ondan sonra siz işte yoldan çıkmazsınız, hidayetten uzaklaşmazsınız vesaire diye böyle bir mealda bir şey söylüyor. Ve bunu söyleyince Hazreti Ömer hadiste var, bu kelime var. Galaba aleyhil vacu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok böyle şiddetli bir böyle zorluk içinde, bu bir ne diyeyim şey var, ne diyeyim hastalık çok ağırdır, çok rahatsızdır. Onun için hasbuna kitabullah, bizim için kitabullah yeter. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rahatsız etmeyelim. Yani Hazreti Ömer radıyallahu teala bunu söyledi. Şimdi bunu söyleyince orada birileri dedi ki yok bir şeyler getirelim, birileri dedi ki yok getirmeyelim. Şimdi Hazreti Ömer sadece kendi fikrini söyledi. Hazreti Ömer da bir sopa çıkarmadı. Hazreti Ömer o da efendim kılıç çıkarmadı. Sadece kendi fikrini söyledi. Birileri dedi ki efendim bunu biz getirelim. Öbürü diyor ki hayır getirmeyelim. Şimdi iki grup oldu. Getirelim diyen vardı, getirmeyen grup vardı. Bu eğer getirilmesi gereken bir şey var idiyse, eğer bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emri gibi idiyse, bazılarının iddia ettikleri gibi, o zaman bunun bir emir olduğunu düşünen ve mutlaka gereken bir yazmak için bir şeylerin gerektirilmesini düşünen insanların üzerinde bu vazifeydi. Onların gidip mutlaka bunu bir şeyler getirmeleri lazımdı. Ama biz bakıyoruz ki orada hiç kimse gidip bir şey getirmedi. Demek ki insanlar anladı ki gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zor durumda, hastalık esnasında zorlanıyor, rahatsızdır. Onun için biz hepsi bunu anladı. Şimdi bu olay yaşandıktan sonra bakın herkes oradan gitti. Orada tabii böyle olunca hani diyeyim, aralarında birileri dedi getirelim, birileri dedi getirmeyelim deyince böyle bir gürültü olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki peygamberin yanında bu şekilde tartışmak doğru değildir. Gidin buradan. Bundan da anlaşılıyor ki eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde önemli olan yazdırmak için bir şeylerin getirilmesi olsaydı o diyecekti ki gidin, Burada tartışmayın, getirin bir şeyler. Ama o ne dedi? Aralarındaki tartışmayı uygun görmedi ama hiç bahsetmedi. Bana bir şeyler getirin, tekrar bir şey bahsetmedi. 4-5 günde ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatta kaldı ve hiç bundan bahsetmedi. Hatta oradan insanlar gittiler ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aile fertleri oradaydı. Hatta Hazret Ali radıyallahu teala anhu ki Şiilerin iddialarına göre Hazret Ali ile ilgili böyle bir vasiyet yazdıracaktı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O benden sonra halife olacak diye bir vasiyet yazdıracaktı. Hazret Ali de oradaydı ve Hazret Ali gibi Fazıl bin Abbas, Hazret Abbas radıyallahu teala'nın oğlu Fazıl radıyallahu teala da oradaydı. İkisi de aile fertleri, hatta diğer aile fertleri de ama bunlarla ilgili rivayetler var ki onlar hiç oradan ayrılmadılar. Hep orada durdular. 4 gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edene kadar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlara hadi gidin bir şeyler getirin demedi. Ve bunlar da hiç buna efendim biz gidelim, ey Allah'ın Resulü gidelim, getirelim bir istekte veya bir ricada bulunmadılar. Bundan da anlaşılan ki o zaman orada bulunan ashabın nazarında bu önemli bir şey değildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onlar anladılar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmete olan şefkatten dolayı, bir merhametten dolayı bir şeyler yazdırmak istiyor. Ve Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu da efendim Allah'ın kitabı bize yeter. Çünkü Allah'ın kitabı neydi? Demişti ki al yevme akmaltu lakum dinakum. Ben bugün dinini tamamladım. Şimdi eğer birisi diyorsa ki efendim bu çok önemli bir şeydi. Gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali için benden sonra halife olsun diye bir vasiyeti yazdıracak diye iddiada bulunuyorsa, böyle bir şey eğer varsayalım ki doğruysa, o zaman efendim niye Hazreti Ali radıyallahu teala anhu bunu iddia etmedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra senelerce hayatta kaldı, hiç böyle bir iddiada bulunmadı. Eğer o zaman haşa bir suçlu varsa o zaman diyeceğiz ki efendim Hazreti Ali o imamdır, o ne diyeyim, Allah'ın aslan idi, en cesur bir insandı vesaire vesaire. Eğer o sustuysa gerçekten böyle bir vasiyet karşısında o zaman böyle bir iddianın yalan olduğunu söyleyeceğiz. Hazreti Ali'yi suçlamamak için, yoksa Hazreti Ali suçlanıyor. O bir suçlama, bir töhmet altında kalıyor. Efendim bu kadar önemli bir iş vardı, bu kadar önemli bir vasiyeti vardı. Ama Hazreti Ali ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken böyle bir talepte bulundu, bir şey getirmedi, ne de daha sonra böyle bir iddiada bulundu. Hiçbir şey demedi. Hatta bunun tersine Hazret Ali radıyallahu teala anhu, Hazret Ebu Bekir'e, Hazret Ömer'e, Hazret Osman'a hep itaat etti. Onlara yardımcı oldu, onların arkasından namaz kıldı, onlara biat etti ve hiçbir zaman böyle bir iddiada bulunmadı. Nitekim bu arkadaşların, Şiilerin böyle bir iddia tamamıyla bir töhmettir, bir yanlış bir neticeye varıyorlar bu olaydan sonra. Sanki bir tek bu olayla ilgili ashablar farklı şeyler düşündüler. Aslında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de öyle çok olay oldu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey söyledi. Ashab-ı kiramın bir grubu böyle, öbürü de böyle kendi ne diyeyim, görüşünü söyledi. Görüşünü söylemek ister ona ashabıdır, ister başka birisidir. İnsanın kendi görüşünü söylemek bir suç değildir efendim. Şimdi eğer bu gerçekten ümmetin geleceğiyle ilgili bir şeydiyse ve ümmet efendim bu çok önemli idiyse, şeriatın önemli bir şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e söyleyecek idiyse, o zaman ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemediyse, ister efendim haşa dediklerine göre Hazreti Ömer'den korktuğu için veya başka bir sebepten dolayı söylemediyse ve söylemesi gerekiyorduysa, o zaman Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Ya eyyuha Resulü balligh ma unzila ilayka min rabbika fe in lam tafal fema ballagta risalatahu. Ey Allah'ın Resulü, sana Allah tarafından ne gönderildiyse, ne vahiy indirildiyse onu mutlaka insanlara anlat, insanlara ondan bahset. Eğer sen bunu insanlara ulaştırmazsan o zaman sen Allah'ın risaletini ulaştırmamış sayılırsın. Eğer efendim bu ulaştırılması gereken bir Allah'ın bir emri idiyse ve haşa eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir sebepten dolayı bunu ulaştırmadıysa o zaman bu insanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i suçluyorlar. Sonra efendim eğer bu doğruysa efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Şiilerin dedikleri gibi ki efendim o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin hilafetini yazdıracaktı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki öyle bir şeyler yazdıracağım ki siz efendim hiç şey olmayacaksınız dedim, doğru yoldan çıkmayacaksınız. Lan tazillu badahu. Peki efendim eğer öyleyse o zaman bu Şiiler Hazreti Ali'ye ilk halife olduğunu inanıyorlar. Onlar niye efendim onlarca gruba dedim bölündüler ve birbirleriyle ters düştüler? Demek ki bu Bunların böyle iddiası katiyen doğru değildir efendim. Sonra <clears throat> ben başka bir şey de söyleyeceğim. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'nun böyle bir ifadesi ki bakın orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e emir vermedi. Genel bir şey söyledi. Bana bir şey getirin. Demedi ki ey Ömer sen getir. Hazreti Ömer'in muhatap olduğu gibi Hazreti Ali de muhataptır, Hazreti Fazıl da muhataptır, diğer orada bulunanlar da muhataptır. Herkes muhataptır. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu teala'nın bu ifadesi Peygamber aleyhissalatü vesselam'a olan sevgiden dolayıdır. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim şu an bir sıkıntı içindedir, hastadır. Hastalık böyle normal hastalık değildir. Ve bunu düşünerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Hazreti Ömer radıyallahu teala dedi ki efendim hasbuna kitabullah, Allah'ın kitabı bizde var, o bize yeter ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e daha çok eziyet vermeyelim. O şefkatten dolayı, sevgiden dolayı, ümmete olan sevgiden dolayı böyle şey düşünüyor ama bize de bir şeyler düşüyor ki biz de Allah'ın peygamberine bu son vakitte bir sıkıntıya düşürmeyelim. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu teala bundan dolayı, bu sevgiden dolayı böyle bir ifade kullandı. Eğer bunu bu Şiilere göre, eğer bu itaatsizlik ise ben size başka bir örnek vereceğim. Yani Hazreti Ali radıyallahu teala anhu'ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudaybiye savaşı esnasında bir emir verdi. Hazreti Ali'ye dedi ki orada antlaşma yapıldı müşriklerle. Ve o antlaşma da altında Muhammed Resulullah yazılıydı. Müşrikler dediler ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seninle bizim arasındaki tartışma kavga nedir? Biz seni Muhammed Resulullah olarak inanmıyoruz. Onun için burada Muhammed Resulullah değil sadece senin ismin olsun. Resulullah biz istemiyoruz böyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye dedi ki Ali şu Resulullah'ı buradan sil. Hazreti Ali dedi ki vallahi silmeyeceğim. Niye dedi? İtaatsizlikten dolayı mı? Yoksa sevgiden dolayı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgiden dolayı dedi. Hayır ben bunu yapamam dedi. Ben bunu silemem. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e insanın düşünerek onu sevgisinden dolayı bir ifade kullanması, Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ın gibi bu ifade kullanması eğer bu efendim itaatsizlik ise ki Hazreti Ömer direkt muhatap da değildir. Hazreti Ömer'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey Ömer bana bir şeyler getir demedi. O ulu orta herkese söyledi. Bana bir şeyler getirin dedi. Ama Hudaybiye'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem direkt Hazreti Ali'ye dedi. Herkese demedi. Hazreti Ali'ye dedi. Ama Hazreti Ali radıyallahu teala anh dedi ki hayır ben bunu yapamam. Eğer Hazreti Ömer'in yaptığı bir şey haşa ve haşa o itaatsizlik ise o zaman bunlar Hazreti Ali'ye de suçluyorlar. Ki haşa o zaman Hazreti Ali de Hudeybiye Savaşı esnasında, bu antlaşması esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne tabi olarak Resulullah kelimesini silmedi. Ve hatta Hazreti Ali eğer Hazreti Ömer bir kere itaatsizliğe neden olduysa Hazreti Ali haşa ve haşa bunların ifadelerine göre, bunların Şiilerin anlayışına göre o zaman Hazreti Ali iki kere böyle bir konuma düştü. Bir keresinde Hudeybiye Antlaşması esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem direkt Hazreti Ali'ye dediği halde o onu efendim o ifadeyi Resulullah kelimesini silmedi. Ve ikinci kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir şeyler getirin, ben şeyler size bir şey yazdıracağım dediği zaman diğerleri hepsi oradan gitti. Ama Hazreti Ali radıyallahu teala anhu orada 4 gün, 5 gün hep orada kaldığı halde o efendim böyle bir şey getirmedi. O zaman haşa ve haşa eğer Şiilerin bu görüşü doğruysa o zaman Hazreti Ömer değil, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bulunan Ehl-i Beyt ve özellikle Hazreti Ali ve Hazreti Fazıl bin Abbas, yani Abbas radıyallahu teala'nın oğlu Hazreti Fazıl, onlar efendim bu suçlama altındadırlar. Onların yapmaları gereken neydi? Hazreti Ömer oradan gider gitmez. Eğer Hazreti Ömer haşa suçluysa, eğer o bir engel teşkil ettiyse o gider gitmez Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu isteğini yerine getirmeleri gerekiyordu. Ama hiçbirisi yanaşmadı. O zaman niye efendim Hazreti Ömer'in suçu nedir orada? Yani bence bu kadar yeter. Aslında hiçbir zaman Hristiyanlar gibi kutsal birisine kusurunu aramak, onların peşine düşmek, onu efendim cımbız gibi o cımbızla oradan çıkarıyormuş gibi böyle uğraşmak bu huyu iyi değildir. Bu insanı çok tehlikeli yollara götürür efendim.
Evet, bu ayrıntılı cevap için çok teşekkür ediyoruz Mürebbi Sahip.